Barış Çelenk ve Soruları kanalına hoş geldiniz. Gençler, AYT ilk 10 soru denemelerimizin 9.suyla birlikteyiz. 8'i çözdüğüm gibi 9'u da gene Zonguldak'ta kaldığım otelde çekiyorum. Umarım süreç iyi gidiyordur. AYT ilk 10 soruyu da gene hızlı bir şekilde eritmemenizi, sakin sakin çözmenizi, bunu defalarca söylüyorum diğer fasiküller, diğer kitaplar için de. Dediğim gibi size iyi bir direnç testi olarak da düşünebilirsiniz. Bunu konu hakimiyet olarak da düşünebilirsiniz. Eksiklerinizi bu anlamda görme adına da size iyi şeyler sunacağını düşünüyorum. O zaman çok konuşmadan başlayalım. 9. denemenin birinci sorusuyla. Gençler, birinci soruyla başlayalım. Bakın ne diyor bize? A eksi B bölü B eşittir 2. B eksi C bölü C eşittir 3. Olduğuna göre diyor. A artı B artı C bölü C ifadesinin alabileceği değeri soruyor bize. Şimdi gençler, sorumuzda bir oran oran sorusu. Dikkat ettiyseniz bakın hızlı bir şekilde şöyle tasarlayabiliriz soruda aslında. A eksi B'nin 2B olduğunu, B eksi C'nin 3C olduğunu çok rahat bir şekilde vurgularız. Sonrasında karşıya gönderdim. A'nın 3B olduğunu, B'nin 4C olduğunu söyleriz. Şimdi şu ifadede 3 bilinmeyen var. Biz bunu tek bilinmeyene düşürebiliriz. Nasıl? Bakın A'yı buldum. Şimdi A'nın B türünden eşiti var. B'nin de C türünden eşiti var. O zaman biz hızlı bir şekilde B gördüğümüz yere A bölü 3 ya da hepsini biz B türünden yazabilirsek, değil mi? Hepsini B türünden yazmak istersek. Mesela A gördüğümüz yere 3B yazdım. B gördüğüm yere gene B. C gördüğüm yere B bölü 4 yazıyorum. Bölü C. Yani C B bölü 4. Payı paydayı 4 ile genişlet. Öyle değil mi? Bakın burası 12B. Burası 4B artı B oldu. Bölü aşağısı B oldu. Neden? Çünkü hem payı hem paydayı 4 ile genişlettik. Şöyle çarptım. Bakın elde ettiğimiz sonuç, dikkat edin, yukarıda 17B, aşağıda B. O zaman skor 17 olur deriz. İkinci sorumuza geldik. Şimdi A artı B artı C birer gerçel sayı olmak üzere diyor gençler. A ile B'nin tam ortasındaki sayı C. B ile 2'nin tam ortasındaki sayı D şeklinde soruyu okudunuz. Soruyu biliyorsunuz. Şimdi tam ortasındaki sayı, yani şöyle düşündüğümüz zaman bakın tam ortasındaki sayı 3 ile 5'in tam ortasındaki sayı nedir? 4. O zaman biz bu aritmetik ortalama aslında bunun, değil mi tanımlaması? Bakın toplamlarının nesini verdi bize? Toplamlarının yarısını verdi. Şimdi toplamlarının yarısı C ise kimin? A ile B'nin. O zaman A artı B ne olur? 2C olur. Hemen aşağıdaki bakın B ile 2'nin toplamı D'nin 2 katı. D ile C'nin toplamı, D ile C'nin toplamı 1'in 2 katı ve A ile 2'nin toplamı ne olur gençler? B'nin 2 katı olur diyebilirim. Şu noktada bir düşünelim. Bizden istediği A artı B artı C toplamının kaç olabileceğiyle ilişkili. Öyle değil mi? Hemen bir tasarı gerçekleştirirsek bakın nasıl bir şey deriz. Şimdi A artı B'nin 2C olduğu koşulu gördüm ben. Sonrasında B artı 2'nin 2D olduğu koşulu gördüm. O zaman hemen biz bunları bir taraf tarafa toplarsak bakınız A artı 2B artı 2'nin 2 parantezinde C artı D olduğu ki bakın D artı C'yi soru vermiş bana. Kaçmış gençler?
2'ymiş. 2 ile çarptığımızda 4. Yani A artı 2B artı 2 eşittir 4. Yani A artı 2B eşittir 2 olur derim. Şimdi düşünüyoruz. Bakın bundan sonraki hamlemiz, bakın hemen altında şöyle bir ifademiz. Gene A ve B'ye bağlı, öyle değil mi? A ve B'ye bağlı bir başka denklem buldum ben. 2B gördüğümüz yere ne yazabiliyoruz? 2B gördüğümüz yere A artı 2 yazabiliyoruz. O zaman 2B, bakınız 2B gördüğüm yere A artı 2 yazarsam burası A idi. 2B gördüm, A artı 2 yazdım, eşittir 2. A'nın kaç geldiğini gördük? 0. A 0 ise B kaçtır gençler? 1 değil mi? Bunun yerine 0 geldi. B ne olur o zaman? 1. B'nin 1 olduğu, A'nın 0 olduğu yerde C ne olur gençler? 1 bölü 2. 1 bölü 2 ve son atış hemen burada D'ye gideceğiz biz. B'nin 2 fazlası 3. D ne olur gençler? D 3 bölü 2 olur deriz. İşte bakın buranın toplamı bize A artı B artı C'nin toplamını verecektir. Bu da cevabı A seçeneği yapar diyebiliriz. Şimdi geldik 3. sorumuza. Bakın bir m kare nedir sorusu. M kare nedir sorusu diye bir soru yok da işte m kare nedir demiş. Soruda m ve n gerçel sayı olmak üzere diyor. Bir eşitlik vermiş bize. Bakın eşitliğe dikkat edin. Şimdi öncelikle burada yani eski usul çarpanları ayırma. Aslında orada gerçekten cebiri güçlü fazlasıyla soru vardı. Son işte 2018 dahil bu yana ÖSYM çok da o noktalara girmiyor, ilişmiyor oralarla ama belki geçen sene logaritma sorusu biraz bizi aslında o noktada bir yönlendirme mi yaptı nedir bilmiyoruz. O soru mesela güzel bir cebir sorusuydu. İçerisinde böyle iyi cebir barındırıyordu. İşte o eski çarpanları ayırmada kullandığımız nitelikte böyle bir temel eşitlikler istiyordu. Şimdi bakalım bu soruda nasıl bir şey öngörecek bize. Bakın böyle bir eşitlik var. Şimdi bu birinci, bu ikincisi. Bunların ikisi de kime eşit? Bunların ikisi de m'ye eşit. Bakın şurayı tasarlayalım. Şimdi bir sayının kuvvetinin negatif olması a üzeri eksi n, değil mi? Kuvvet negatifse, hatta gelin bu a üzeri eksi 1 olsaydı biz bunu nasıl yazıyorduk gençler? 1 bölü a. Eğer bu a üzeri eksi n olursa bu sayıyı nasıl yazıyoruz? A üzeri 1 bölü a üzeri n olarak. Şimdi o zaman şu ifade 1 bölü 7 üzeri n artı 1 eşittir 7 üzeri n eksi 1 şeklinde dizayn et. Bakın şöyle payda eşitleyip 1 artı 7 üzeri n bölü 7 üzeri n eşittir 7 üzeri n eksi 1. Bakın sol tarafı ne yaptım? Sol tarafı düzenledim. İfadede mesela 7 üzeri n gördüğüm yere a yazayım. Neden? Sürekli 7 üzeri n yazmamak için. İçler dışlar çarpımı yaptım. Bakın burası 1 artı 7 üzeri n ki biz ona a dedik. 7 üzeri n çarpı 7 üzeri n a'nın karesi eksi 7 üzeri n çarpı 1. Bakın şöyle bir ifadeyle karşılaştım. Bu da a kare eksi 2a'nın ne olduğunu söylüyor gençler. 1 olduğunu vurguluyor. Sonra yukarıdaki ifadeye dönersek bakın bu arkadaş m dediğimiz kime eşit? M dediğimiz a eksi 1 eşit. Peki adam bizden ne istiyor? Soruyu yazan adam. Soruyu yazan adam bizden, yani ben. M'nin karesini istiyor. Bakın m'nin karesi a kare eksi 2a artı 1 oldu değil mi? A eksi 1'in karesinden. Gençler biz a kare eksi 2a'yı az önce neye eşdeğer bulduk?
1'e. O zaman m kare dediğimiz değer kaç olur? M kare dediğimiz değer 2 olur diyebiliriz. Bu da cevabı A seçeneğinde olduğunu gösterir. Gençler üçüncü soruyla haşır neşir olduk. Bakın soru güzel bir, dediğim gibi değişken değiştirerek de sonuca ulaşabiliriz. Değişken değiştirmeden de sonuca ulaşabileceğimiz hem üslü sayı kazanımı barındıran güzel bir çarpanlara ayırma sorusu bir tane daha geliyor. Bakın şimdi burada da bakıyorum bir soruya. Bir iki kare farkı var gibi gördüm ilk başta. Bakın bir süzelim soruyu. İçeride başka şeyler gözlemliyorum. Bakın sorunun üst kısmında m eksi 2m eksi 1 bölü m şeklinde bir ifade var ve hemen aşağısında m kare eksi m kare eksi 1 bölü m kare şeklinde başka bir ifademiz mevcut. Şimdi bakın hemen düzenliyorum. Şunu gördüm aslında ben. M eksi 2m bölü m eksi eksi artı 1 bölü m. Kaça eşit gençler? Kök 2'ye. Sonra gençler şurası m'ler sadeleşirse bakın buradaki ifade m elimizde var. Artı 1 bölü m var. Ne yaptım ben? Buradaki eksi 2'yi eşitliğin karşı tarafına gönderdim. Bakın m artı 1 bölü m'i yakaladım ya ben. Şimdi aynı işlemi buraya uygulayacağım. Yani diyeceğim ki ben. Bakınız m kare vardı. Eksi. Burası m kare bölü m kare. Ne yaptım? Basit kesirlerini ayırıyorum ifadeyi. M kare bölü m kare. Bir de şurada 1 bölü m kare var. Eksi içeri eksi artı yapar. 1 bölü m kare oldu. Eşittir. Ne yaptı gençler burası? Eksi 4 kök 2'miz varmış. Pardon, eşitliğimiz yok. Şimdi böyle bir durumla karşılaştık. Şimdi gelelim m kare m kare. Ne yaptı? 1 yaptı. 1'i karşıya attım ben. Yani m kare artı 1 bölü m kare eksi 4 kök 2 eksi 1. Karşıya atma yok çünkü eşitlik yoktu pardon. Eksi 1'i aldım. Bakın bu m kare bölü m kareden gelen eksi 1'i ne yaptım? Sağ tarafa yazdım. Şimdi gençler düşünüyoruz. Yukarıda verilen ifade bu. Aşağıdaki bizden istenen ifade bu. Bunu yakalayabilmek için bakın yukarıdaki ifadeyi her iki tarafın karesini almam lazım. Birincinin karesi, ikincinin karesi. Birinci ile ikincinin çarpımının yani m ile 1 bölü m'in çarpımının iki katı aldık. Şimdi geldim sağ tarafın karesine. Birincinin karesi, ikincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı. Bunu da kondurduk hemen. Bakın bunlar gider. Şu iki karşı tarafa eksi 2 olarak gitti. Yani ben şöyle bir şey söyleyebilir miyim burada? M kare ile 1 bölü m karenin toplamı, bakın karşı tarafta bir 4 kök 2 vardı. Artı 2 karşı tarafa gidiyor eksi 2 olarak. Burada bir 6 var. Ne oldu gençler? 4 oldu derim. Şimdi son adım ve sorunun artık son noktası bu da. 4 kök 2 artı 4 kimin yerine gelecek? M kare artı 1 bölü m kare yerine gelecek. Eksi 4 kök 2'm vardı. Bir de eksi 1'im vardı. Bakın bunlar gider. 4 eksi 1'den. Cevabı kaç bulurum gençler? Cevabı 3 bulurum. Gençler dördüncü sorumuzda böyle bir cebir içeren biraz böyle işte o eski geometri, eski pardon çarpanlara ayırma böyle soru tarzlarında m artı 1 bölü m verilip m kare artı 1 bölü m kare istenen soru modelinde bir soru oluşturmuşuz. Evet, şimdi geldim 5. sorumuza. Bu da ÖSYM'nin her sene üzerinde titrediği sorulardan bir tanesi. Bir bakalım soruya. M, X, Y pozitif gerçel sayı olmak üzere diyor. Y kare eksi 2x kare 4m'ye eşit. Y kare 7x kare eksi 2y kare de eksi 2m'ye eşit. Böyle bir ifade var. Bakın y'nin x'e oranını sormuş. Şimdi y'nin x'e oranını sordu ya. Benim ne işime yaramıyor burada? Bakın benim m işime yaramayacak. Öyle değil mi? O zaman biz m'yi yok edelim. Peki nasıl yok ederiz? Olayı sadece x ve y'ye bağlayalım. Ben aşağıdaki ifadeyi 2 ile çarparsam ve bunları taraf tarafa toplarsam gerçekten de 4m, 4m eksi 4m'yi yakalamış olacağımı görüyorum. Çok rahat bir şekilde gördüm. Bakın şurada y kare eksi 2x kare eşittir 4m. Burası 14x kare eksi 4y kare eşittir eksi 4m. İfadeleri taraf tarafa topladığımızda bakın burası 12x kare oldu. Burası eksi 3y kare oldu. Eşittir 0. Karşı tarafa gönderdim. 12x kare eşittir 3y kare. Her iki tarafı 3 ile sadeleştirdik. Bakın 4x kare eşittir y kare oldu ki aslında bu da sorunun sonucunun karşımıza getirecektir birazdan. Bakın karşıya gönderdim. Y kare bölü x kare. Her iki tarafın kare kökünü alınca y bölü x'i ya artı 2 ya eksi 2 olarak ne yapacağız? Gençler bulacağız. Peki şimdi x ve y nasıl sayılardı? X de pozitif sayılardı. O zaman bu oranın negatif olma şansı var mı? Yok. Demek ki sonucumuz kaç gençler? Sonucumuz 2 diyebiliriz. Bakın bu da bir yok etme yöntemiyle oluşturulmuş iki bilinmeyenli ikinci dereceden denklem sistemi ve güzel bir noktasına değindik ifadenin. Şimdi geldim 6. soruma. Bakın şimdi 6. soruya dikkat edin. Burada şöyle bir süzelim soruyu. Soruyu yazarken şey diye hatırlıyorum. Yani sorunun bir noktasında çıkmaza düştüğü an sayının tutma şansından ötürü ne yapıyorduk? Şıkkı daha rahat bulabiliyorduk. Şimdi bir bakalım, bir irdeleyelim. Gençler bakın 1 bölü x sıfırdan büyük. O zaman 1 bölü x sıfırdan büyükse x ne yapacak? X sıfırdan büyük olacak. Bir yazma ihtiyacı hissettim. Bakalım lazım olur olmaz. Şimdi şurada bakın şu eşitsizliğe dikkat edin. Her iki tarafı 1 bölü x çıkarırsak 1 bölü y ne oldu gençler? 1 bölü y sıfırdan küçük oldu. Şimdi 1 bölü y negatifse y nasıl bir sayı olur gençler? Y de negatif bir sayı olur. Bu da ikinci veri. Bakın y negatif, x pozitif. Yani şöyle bir sayı doğrusu almış olsak, 0 burada olsa demek ki y buralarda bir yerde, x de buralarda bir yerde olacak sayı doğrusu üzerinde. Şimdi hemen bir sonraki noktaya doğru gidiyorum. Bakın 0 1 bölü x artı z eşittir 1. Gençler burada hemen şöyle bir şey diyebiliriz aslında, biliyor musunuz? Bakın 1 bölü x artı z küçük 1 büyük 0 ya. Şimdi 1 bölü x'in biz pozitif olduğunu biliyoruz. O zaman 1 bölü x pozitifse z her şey olabilir burada. Bakın z her şey olabilir. Burayı unutmayalım. 1 bölü x pozitifse, 1 bölü x pozitifse yanındaki z ile toplandığında sonuç ne yapıyor gençler? Sonuç bir basit kesir oluşturacak. Yani 1 bölü 2, 1 bölü 3, 1 bölü 4 gibi. Yani şuranın toplamı atıyorum işte 1 bölü 5 olabilir. İşte buranın toplamı 1 bölü 8 olabilir. İşte buranın toplamı 1 bölü 11 olabilir. Öyle değil mi? Bakın burada dikkat edin. Yani 1 bölü x ile z'nin toplamı, bakın z gördüğümüz yere şöyle bir şey yazalım. 1 bölü m yazalım. 1 bölü x ile 1 bölü m'in toplamı 1 bölülü bir sayı olsa gerek. Öyle değil mi? Hani şimdi burada bu 1 bölü 3 olsa bu 1 bölü işte 3 demeyelim de buna 1 bölü 4 diyelim. Bu da 1 bölü 4 olsa 1 bölü 4'e hemen şöyle şurayı bir daha bir toparlayayım. Burası 1 bölü 4 olsa burası da 1 bölü 4 olsa bunların toplamı ne olacak? 1 bölü 2 olacak. Yani bu aralıktaki değeri ne yapıyor gençler? Bu aralıktaki değeri sağlamış oluyor. Değil mi? Bak hemen şurada şöyle bir geri sildim burayı. Yani bu iki sayının da z negatif olmadığı sürece, bu iki sayının da biz, öyle değil mi? Yani bu adam mesela 1 bölü 6 olsa, bu adam ne olsa mesela 1 bölü 3 olsa buranın ne olduğunu söyleyebiliriz. Buranın 1 bölü 2 olduğunu söyleyebiliriz. Yani bir kesir. Bakın x'in hangi değeri aldığını rahatlıkla vurgulayabiliriz biz. X'in 6 değerini aldığını söyleyebiliriz. O zaman 1 bölü m'in, 1 bölü m'in hangi değeri aldığını söylerim gençler? 1 bölü m'in 1 bölü 3 değerini aldığını söylerim ki 1 bölü 3 dediğimiz neydi? 1 bölü 3 dediğimiz gerçekten de z'ye eşitti. O zaman z'nin 1 bölü 3 yaklaşık, yani hani bu bazda düşündüğümüzde o 0 ile 1 arasında olabilmesi için bunun basit kesir, bunun basit kesir olması lazım. Z'nin negatif olduğu koşulu biliyoruz biz. O zaman dönüp gidersek, bakın buradan dönüp gidersek şunu rahatlıkla söyleyebiliriz. X nasıl bir sayı? X büyük bir sayı, Z arasında bir sayı, 0 ve Y olmak üzere. Bu da bize cevabın X, Z, Y yani A seçeneğinde olduğunu söyler. Gençler sorunun sonundaki o deneme yanılma yöntemiyle o X, Y, Z'yi nasıl sıraladığımızı fark ettiğinizi tahmin ediyorum gençler. Bu da bize aslında sorunun cevabını göstermiş oldu. Geldik hemen bir sonraki sorumuza. Şöyle bir soruya baktık. Bakın soruda şöyle bir öngörümüz var. Şu ifadeyi bakın zihni canlandır biraz. Böyle bir şey düşün. Ön hazırlık. Mesela mutlak x bölü x dediğimiz adam kaç farklı değer alır gençler? X sıfırdan farklı olmak üzere tabii ki. Bakınız x sıfırdan farklı olmak üzere bu adam iki farklı değer alır. Yani eğer x pozitif bir sayıysa, sıfırdan büyükse o zaman bu adam ne olur? Bakın bu adam bir değerini alır. X sıfırdan küçükse bu ne olur gençler? Bu eksi bir değerini alır. İki tane farklı değer alacak. Bakın unutmayın burayı. Hemen yukarıdaki ifademe gidiyorum. Bakın bu adam ya 1 ya eksi 1. Bu adam ya 1 ya eksi 1. Başka bir seçeneği yok. Çünkü bunlar sıfırdan da farklı denmiş. Şahane.
O zaman hemen şöyle diyebilir miyim? O zaman kesin bu adam eksi 1. Bu adamın eksi 1 olabilmesi için A'nın ne olması lazım? A'nın negatif olması lazım. O zaman bu adam bundan büyük, bu da kesin 1, 2 bir değer alıyordu. O zaman bu da B'nin ne yapıyor gençler? B'nin sıfırdan büyük olduğunun habercisidir. Aynı mantıkla yukarıdaki mantıkla C negatif. Bakın otomatik olarak D ne olur gençler? D sıfırdan büyük, yani pozitif değer alır derim. Bu şöyle bir nokta getirecek bize. Mutlak A, mutlak B, D, şöyle mutlak B ve mutlak C ifadesini gördük. Tamam mı? Şimdi buradan hemen tabii ki biz bu işlemi ne yapacağız? Bakın dikkat edin, C negatifti ama C'nin mutlağını alınca bu en büyük noktaya gitti o sıralama bazında. Demek ki C şöyle atıyorum eksi 10 gibi bir değer gibi düşün. Bunun pozitifi artı 10 gibi düşün. Yani o zaman A'nın mutlağı kesinlikle 10'dan küçük olacak, değil mi? Olayı böyle düşünmemiz gerekiyor. Aynı şekilde B'nin mutlağı 10'dan küçük olması lazım. D'nin mutlağı 10'dan küçük. B nasıl bir sayıdır? B pozitif. Şimdi B'nin mutlağı A'nın mutlağından, daha doğrusu şöyle pozitif sayıları kıyaslayalım. B'nin mutlağı D'nin mutlağından büyük. O zaman sıralamaya baktığımızda B bu koşullar içerisinde en büyük değerini alması gerekiyor deriz. Şimdi bunu bir cebe koyduk. Sonra tabii ki C'nin mutlağı en büyük değeri aldığında kendisi en küçük değeri alacak. Çünkü neden? Çünkü bu adam bir negatif sayı. 10 düşün, kendisi aslında eksi 10. Bu da en küçük değeri alacak. Bu da cevabı ne yapacak gençler? Bu da cevabı C seçeneği yapacak. Zaten gerisi bakın A'nın negatif olması A'yı hemen otomatik olarak C'nin sağına, D'nin de pozitif olması hemen bunu da en büyük değer olan B'nin hemen soluna, yani şu noktaya taşıyacağını rahatlıkla ne yapabiliriz zaten? Öngörebiliriz. Gençler bu da güzel bir mutlak değer sorusuydu. Eşitsizlik içeren. O zaman 8. soruyla devam edelim. Bakın 8. soruda nasıl bir yol izletecek bize. Şimdi yukarıda 3 tane önerme var be ve şöyle bir ifade vermiş bize. Bileşik önerme. Bunun doğru olduğu biliniyormuş. Şimdi V bağlacında durum, bakın V bağlacında durum 1 ise o zaman şu arkadaş, hemen şöyle bir yazalım. Bakın bu ifademiz 1. Bu ifademiz ne olması gerekiyor? 1. Bakın V bağlacı durum 1'e eşit. O zaman hemen ben R'nin 1 olduğunu, değil mi, doğruluk değerinin, Q'nun da doğruluk değerinin 1 olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunu cebe koydum. Sonra döndüm. Şu sarıyla boyadığım ancak ve ancak bağlacının olumsuzu 1'e eşit. O zaman ancak ve ancak bağlacı, ancak ve ancak bağlacı kime eşit olur gençler? 0'a. Şimdi ancak ve ancak bağlacında neydi? Her iki önerme aynı ise doğruluk değerleri, skor neydi? Yani denkli 1'e eşitti. Farklıysa 0'a eşitti. O zaman bakın Q'nun 1 olduğu durumda, Q'nun 1 olduğu durumda P ne olacak gençler? P 0 olacak. Şimdi önermelerin doğruluk değerini bulduk. Yani bu bir yanlış önerme. Sonrasında Q doğru önerme, R de doğru önerme olduğunu tespit ettim. A çarpı B kare 0'a eşit ve büyük. Bu yanlışmış. O zaman bakın burada doğrusu nedir? Hemen doğrusunu şöyle ifade edelim. Demek ki A çarpı B kare 0'dan küçük. Şimdi A çarpı B kare 0'dan küçükse B kare her daim sıfıra eşit ve sıfırdan büyük bir sayı olacağı için A'nın burada A'nın negatif olduğunu öngörmek mümkün. Tamam, bunu doğruladık. Bir defa A kesinlikle ne oldu gençler? A kesinlikle negatif oldu. Şimdi B çarpı C negatif. Şimdi şöyle bir düşünsene, A negatifti. Bakın bu önerme doğru. A negatif. B ile topladığında sonucu pozitif yapıyor. O zaman B kesinlikle ne olur gençler? B kesinlikle sıfırdan büyük olur. B ile C'nin çarpımı negatif. O da C'nin, B ile C'nin çarpımı negatif, B'nin pozitif olduğu durumda C negatif olur diyebilirim. Yani bu da bize ABC'nin işareti sırasıyla eksi artı eksi olduğunu gösterecektir. Bu da skoru ne yapacak gençler? Bu da skoru 8 yapacak derim. Hemen bir sonraki soruya dönelim. A ve B pozitif tam sayılar olmak üzere diyor. Bakın A bunların EBOB'u 2'den farklı bir asal sayı. Bakın şimdi olduğuna göre A artı B'nin en büyük değerini soruyor. Gençler şimdi soruyu şöyle bir süzelim. Bakalım bizim daha önceki denemelerde bahsettiğimiz bir durum vardı aslında, değil mi? Durumda şöyle diyorduk. Mesela bir A sayısı ne olsun gençler? Mesela bu K çarpı M olsun. Bir B sayısı, B sayısı da K çarpı N olsun. Burada biliyoruz. Neyi biliyoruz? M ile N, bakın M ile N aralarında asal olacak. Tamam mı? Bu noktayı unutmayalım. Tabii burada hemen şunu rahatlıkla söyleriz değil mi? A ile B'nin en büyük, burada en büyük ortak böleni ne oldu gençler? K olmuş oldu. Şimdi o zaman en büyük ortak böleni K artı. Katı nedir bunun? Katı bakın K çarpı M ile K çarpı N'in bir katını alıyoruz. Bu da ne yapar? K'yı alırım, M'yi alırım, N'yi alırım. Yani K çarpı M çarpı N oldu derim. Karşı tarafta bakın A sayısı var. K çarpı M. B sayısı var. K çarpı N artı 56. Bakın böyle bir eşitlikle karşılaştık. Ben bütün bilinmeyenli harfli ifadeleri yani eşitliğin sol tarafına bir yükleyeyim ve bakın buraya bir parantezi alacağız herhalde birazdan. Yani seyir bunu gösteriyor. K parantezini aldım, buradan 1, buradan M çarpı N, buradan eksi M, buradan eksi N gelir. Eşittir 56. Bakın koyduk cebe. Sonra şimdi şu içerideki ifadeye dikkat edin. Bakın bu ikisini ne parantezine alabiliriz gençler? Bu ikisini M parantezine alabilirim ben. Şimdi o zaman şöyle hemen düşünelim. Gene kırmızıyla devam. K çarpı 1 eksi şurayı aldım. N artı. Bakın bu ikisini de M parantezine alırsam içeride ne geldi gençler? N eksi 1. Oo, güzel bir duruma gitti. Bakın şimdi n eksi 1 burada. Burada da aslında n eksi 1'in nesi var? Eksilisi var. O zaman K çarpı n eksi 1 parantezini aldığımızda buradan m gelecek. Buradan n eksi 1 parantezinde eksi 1 gelmesi muhtemel. Evet, hemen onu da hızlıca yazdık. Bakın şöyle bir şey oturttuk şimdi. İfadeye baktık. İfade bize şunu söylüyor. A artı B'nin alabileceği en büyük değer. Yani A artı B dediğimiz nedir? Hemen şöyle bir yukarı tasarlayalım bunu. Bakın K çarpı M artı N'i istiyor değil mi? A buydu. B de buydu. Şimdi o zaman ben bunun ne olmasını istiyorum gençler?
Ben bunun maksimum olmasını istiyorum. Şimdi bu maksimumda. Peki 56 dediğimiz arkadaş, 56 dediğimiz hemen şöyle bir çarpanlara ayırdığımızda değil mi? 7 kere 8, 7 çarpı işte 4 çarpı 2 diye de düşünebiliriz. Ya da işte bunu 14 çarpı 14 çarpı işte 4 çarpı 1 olarak da tasarlayabiliriz. Bunlar bir cepte dursun. Sonra K sayısının 2'den farklı bir asal sayı olduğunu unutmamamız lazım. Yani burada K kesinlikle çift olmayacak. Şimdi o zaman K kesinlikle çift olmayacak. Biz bunların bir en büyük değerini istiyoruz. O zaman K'yı olabildiğince büyük seçmemiz lazım. Çünkü çarpan durumunda. Şimdi o zaman K'ya ne vereyim gençler ben? K'ya 7 vereyim. Şimdi K'ya 7 verdikten sonra bakın burası 7 çarpı 8 çarpı 1 ya. Ben şunu 1 olarak tasarlasam M sayısı ne olur o zaman 2. Biz burayı 8 olarak tasarlasak N sayısı ne olur 9. Şimdi burayı unutma. Bakın K çarpı N ve K çarpı M. Ben A ve B sayısı için hemen şurayı temizleyeyim. Biraz daha düzenli olsun. Bakın A dediğimiz sayı K çarpı M, B dediğimiz sayı K çarpı N idi. Şimdi bu da bakın K çarpı N. Mesela bu adam ne olur? Bu adam 63'e eşit olabilir. Bu adam ne olur? İşte 7 kere 2 14 olabilir. Şimdi bu bir cepte. Bu bir durum. K7 olacak. Başka durumları düşünürken hemen şu yukarıdaki ifadeye baktım. Bu da aslında bize cevabı bu noktaya doğru götürecek gençler. Bu da ne yapıyor? 77 yapıyor. Cevap C oluyor deriz. Gençler hemen bir sonraki soruya geçebiliriz. Geldik 10. sorumuza. Soruda nasıl bir ifade kullanılmış? N bir tam sayı diyor. N bir tam sayı olması ve Kn, Pn kümeleri. Bakın bunlar birer küme ailesi. Yani her n için farklı pozisyonlar alıyor. Kn, Pn ve bunlarla ilişkili bir Mn kümesi var. Bakın sorunun devamında şöyle bir şey demiş. Demiş ki bir M4 kümesi yarat demiş. Hay hay. Bakın yarattığım bu M4 kümesinin ardışık sayı içermeyen alt kümelerinin sayısı kaçtır diyor. Hemen soruya bir yüklenelim. Bakın şimdi M4 lazım. Yani benim öncelikle bir K4'e ulaşmam gerekiyor. K4 dediğimiz küme neyden oluşuyor? Küme K'lardan oluşuyor. Orada n yerine 4 yazdığımızda 4 ile 16 arasında yani o K'lar 5, 6 nokta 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 15'e kadar bir yol alacak. Sonrasında gençler Pn kümesi, bakın P4 yazdım buraya şimdi. N yerine 4 yazdığımızda 4 ile 20 arasında kim? 2K. Bakın 2K'nın 4 ile 20 arasında olması, o zaman K'nın 2 ile 10 arasında olması, yani burada 3, 4, 5 nokta nokta 9'a kadar bir eleman içeriyor. Tabi haliyle bakın M4 dediğimiz bu iki kümenin kesişimi olacağı için K'daki alt sınırla P'deki üst sınırı baz alırsam buradaki elemanlar 5, 6, 7, 8, 9'u ne yapar? Gösterir bize. Demek ki bakın burada M4 diye tabir edilen küme aşağıda da 5 elemanlı olan 5, 6, 7, 8, 9 Elemanlarından oluşan bir küme. Bakın işte bu kümenin ardışık sayı içermeyen alt kümeleri. Ardışık sayı içermeyen ne olacak? Mesela 5 varsa 6 olmayacak ya da 6 varsa 7 olmayacak gibi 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 düşün. Şimdi bunun bakın bir elemanlı, bir elemanlı neler olabilir mesela? 5 olabilir, 6 olabilir, 7 olur, 8 olur, 9 olur. Yani burada toplam 5 tane, bakın burada toplam 5 tane ne meydana geldi gençler? Küme meydana geldi. Geldim ikincisine. Şimdi 2 elemanlı diyor. İkincisi dediğim 2 elemanlı olmasını istiyorum ben. Şimdi 2 elemanlıdan kastım ne? Yani mesela 5 6 olmayacak ya da 6 7 olmayacak ya da 7 8 olmayacak ya da 8 9 olmayacak. Ardışık eleman içermeyecek. Yani bu 4 tanesi olmayacak. O zaman bakın toplam kaç tane olur? Toplam işte bu 5 taneden seçeceğim ikişerli alt kümeler toplam 2 elemanlı alt küme sayısını verir ki bundan o 4 taneyi çıkarırsak 10 eksi 4. Bakın burada da 6 tane 2 elemanlı olup ardışık sayı içermeyen alt küme yakaladığımızı görebiliriz. Şimdi de 3 elemanlı var. Bakın şimdi 3 elemanlıya dikkat et. Şimdi ardışık sayı olmayacak. Yani 6'yı alsan, 8'i alsan 3. alacağın ifade, bakın 3. alacağımız ifade mutlaka 6 ile 8'in bir ardışı olacağı için o zaman benim elimde 5, 6 gelemez 7, 8 gelemez 9. Yani benim 3 elemanlı olan 5, 7, 9 kümem var ki bu da 3 elemanlı olan sadece bir tane olduğunu söylüyor. Bakın toplam 5, 6, 1 toplam 12 gibi dursa da bir de 0 elemanlı bir boş küme. Bakın buradan da bir tane gelir ki bu da bize cevabı 13 yapar. Gençler şıklarda 12'yi bilerek koymadık. Boş kümeyi düşünmek burada sorunun başka bir meziyeti olsa gerek. Gençler 9. denememizi de bitirdik. 10. denemeyle tekrar buluşacağız. Kendinize iyi bakın. Sevgiyle kalın. Eyvallah.